Ben Fisun Yılmaz. Herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum.
Son zamanlarda özellikle de kadınlar için olan olağanüstü etkilerinden bahsedilen kolajen, vücut için son derece önemli bir protein türüdür. Cilt için faydalarından dolayı son günlerin konusu haline gelen kolajen, yoğun olarak kemik, eklem, kas ve tendonlarda bulunur. Yaş ilerledikçe vücutta kolajen oranında azalma başlar ve cildin elastikiyetini kaybetmesine yol açan bu durumla kırışıklık, kuruluk ve cilt lekeleri oluşmaya başlar. Bu durumda doktor kontrolünde düzenli olarak takviye alınması gerekebilir. Tükettiğimiz gıdalardan aldığımız kolajen miktarı yeterli olmadığında doktor tavsiyesiyle besin takviyesi ya da cilt bakım ürünü olarak alınabilmektedir. Kolajen saç, tırnak ve dişlerin güçlenmesini sağlar. Saçların dökülmesi, tırnak kırılması ve diş eti kanamasının önlenmesi için de medikal tedaviyi desteklemek amacıyla kolajen kullanımı önerilebilir. Sigara içmek, fazla şeker ve karbonhidrat tüketmek, güneş ışığına uzun süre maruz kalmak kolajen üretimini azaltabilmektedir. Peki bu değerli proteine doğal yollarla nasıl sahip olabiliriz derseniz? İlk olarak en çok bilinen ve en faydalı olan gıdanın kaynatılarak hazırlanan et ve kemik suyunun tüketilmesi olduğu kesinlik kazanmıştır. Cildin korunması ve kolajen üretimi için C vitamini büyük önem taşımaktadır. Bu yüzden C vitamini takviyesi alınabilir. Bunun yanı sıra vitamin ve lif içermesi nedeniyle kırmızı, yeşil renkli sebze ve meyveler tüketilmeli. Soya ve soya ürünleri, sarımsak, yumurta beyazı, avokado ve avokado yağı ve fasulye çeşitlerini tüketmek de doğal olarak kolajen arttırmanın en sağlıklı yollarındandır. Bunun yanı sıra bol su tüketimi ve açık havada yapılabilecek yürüyüş ve egzersizler kolajen için olmazsa olmazlardır.
Evet, bugünlük de bu kadar. Başka bir ya bunları biliyor musunuz videosunda buluşuncaya kadar. Hoş kalın, hoşça kalın ve kanalıma abone olmayı unutmayın.